Ben nefes alıyorum, sen dalgalan. Şanlı bayrağım hiç durmadan. Şehidim sen, rahat uyu. Nöbetteyiz göz kırpmadan.
Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Uzun zaman sonra tekrardan karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi dlive'da bedava nasıl limon alınır ve yayıncılara nasıl atılır, yani gerçekten gidiyor. Onu göstereceğim arkadaşlar. Video geçmeden önce kanalıma abone olup şu ekranda gördüğünüz kanalıma abone olup bir dalda like bırakırsanız çok sevinirim. Ee, düşüncelerinizi de yorumlar kısmına bekliyorum. Video fikirlerinizi de yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. O zaman lafı fazla uzatmadan arkadaşlar videoya geçelim. Ee, bu arada zaten uzun zamandır videoda çekmiyorum, kusura bakmayın. Şimdi ilk olarak dLive'a giriyoruz arkadaşlar. Bunu fazla kişi biliyor mu bilmiyorum ama ben yani YouTube'a yazdım. Kimse videosu çeken çıkmadı. Ya belki biliyor da olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şunun sesini. Heh, tamam. Şimdi geldik ya arkadaşlar, ekranda böyle sol üstte arkadaşlar Daily Check in and Claim Limons diyor. Burada herhalde giriş limonları diyor. Herhalde günlük ödül gibi bir şey var arkadaşlar. Bunun üstüne basıyoruz ve gördüğünüz gibi ben almışım birinci günü, ikinci günü, bunları harcadım ben. Şu an bende sadece bir limon kaldı. Şimdi gördüğünüz gibi şurası bir nokta sıfır sıfır ya. Şimdi bunu get dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi okey dedim. Şimdi buraya bakın. Sayfayı yeniliyorum. Evet. Gördüğünüz gibi iki oldu bu arkadaşlar. Ee, şimdi hemen böyle limon atalım birilerine. Bunun da gerçek olduğunu size göstereyim. Ee, kime atalım? Böyle az izlenen birilerine atalım. Ee, facecam'li birileri var mı? Şuna bir atalım arkadaşlar.
Arkamızda arkamızda bizim bey ar- be- otobüsün önüne geçmiş.
Sesi kısalım. Şöyle.
Vay amına.
Tamam. Şöyle şuradan.
İki canı var abi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, bir tanesine komple kısayım. Bir tanesine bir limon atabiliyorsunuz. Mesela şu an limonunuzu yolladı. Gördüğünüz gibi az önce bir limon bağışladınız. Bakalım adam ne diyor.
Yeri amına.
Fazla da açmak istemiyorum.
Öldü abi.
Öldü mü?
Altta görüyorsunuz arkadaşlar, bir limon bağışladı diyor. Buradan, buradan bunu her gün alabilirsiniz arkadaşlar.
Abi üç kişi vurdum ama.
İlk üç gün e, bir tane limon veriyor. Bir, bir limon bir limon veriyor. Dördüncü gün iki limon.
Ya şan.
Beşinci gün iki limon. Altıncı gün bir
Tövbe.
müzik geliyor.
Pa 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 pa. Aleykümselam Adnan Eken.
Rab abi.
Hoş geldin kardeşim. Limon için de teşekkür ederim.
Aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, böyle hemen hızlı bir şekilde bir kişiye daha atayım. Hemen S A yazalım. Takipçiler özel sohbetmiş. Limon yollayalım o zaman. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurası da azalacak. Sesi de Gördüğünüz gibi yolladık arkadaşlar. En fazla katkıda bulunanlar ben çıktım direkt. Yani arkadaşlar size gösterdim burada, gördüğünüz gibi bak burada da sıfır kaldı. Buradan bunu her gün alabilirsiniz. Bu herkeste var mı bilmiyorum ama olması lazım sizde de. Ben de hesabı zaten daha yeni açtım. Ee, umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Size de yardımcı olmuşumdur umarım arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenip yorumlar yazmayı unutmayınız. Kanalıma da abone olun arkadaşlar. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve bay bay.
وكبرنا كبرنا يا أمي وعرفنا شو معنى الحشمة. وكبرنا كبرنا يا أمي وعرفنا شو معنى الحشمة. وكبرنا كبرنا يا أمي وعرفنا شو معنى.